Hadi anne çekiyorum, video çekiyorum, hadi yürü. Yolu çekiyorum, otobüsü çekiyorum. Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar biz biraz çarşıya gezdik, biraz balık yedik. Şimdi balık aldık.
Ben canlandık biraz.
Evet biraz canlandık. Bayağı geç yedik değil mi?
Ya
Sabah kahvaltı yapmadık zaten. Saat akşam oldu, saat üçü geçiyor arkadaşlar. Biz de ancak bir yemek yedik yani.
Ay, temiz tutsun.
Bak şimdi yeni bir şey çıkmış hani bak gözlük bir de kulak şey kulakların duymuyorsa o da var yazıyordu. O hemen şey hemen yeni çıkmış şimdi.
Ay, bana verme. Neler var neler. Yine bize geldi.
Hı hı. Gel.
Bana diyor, bana diyor.
Anne. Anne gel.
Geliyorum ama diyorum Almanya.
Hı. Gene, gene gidersin canım. Anne, anne. Burada ne var böyle? Yılbaşı şeyleri var. Ne var orada? Tabaklar, yılbaşı şeyleri. Şapkalar, mapkalar. Evet, biz buraya gelemedik. Bakamadık.
Bir sürü sürü.
Şu an işte gidiyoruz işte yoldayız. Bak, yürü. İçecekler kapalı. Çayların falan, içeceklerin düşmesin de.
Ne oldu?
Hani düşmesin eşyalarım da.
Yoksa biz gezerdik kızım burada. Buralarda.
Zara'ya gidecektim ama neyse gidemedik.
Ne var ki girer öyle çıkar.
Öyle olur gel. Ay düşecektim az kalsın. <laughs> Hızlı gitmek istersen öyle olur işte. Hızlı gidersen öyle olur. Ay. Ay vallahi yoruldum ha. Burada var, burada bir şey yok. Bakıyorum işte ne var yok diye. İşte arıyorum ama öyle kışlık var, hep kışlıklar var. Bluz göremiyorum fazla. Hep kazak manto anne. Hep kazak falan manto. İleri istersen gel bir yere bak bir kere. İstiyorsan bir bak ya çabuk çabuk.
Nereye?
Öyle bakıyorum ne var ne yok diye. Gel buraya bakalım bir. Ha, le, leginlere bak. Baksana.
Hı?
Pantola bak, pırıl pırıl parlıyor vallahi.
Vallahi güzel.
yirmi dokuz doksan. Tam bizim iş yeri için.
Evet.
Şey iş için.
Şey için, şey için. Hadi kaçalım, kaçalım. Hadi. Hadi girme, girme, yürü.
Gidelim mi? Hadi çıkalım tamam. Hadi yürü.
Yürü annem, yürü, yürü. Ben böyle şeyler
Ne? Eteklere baktın mı sen? Eteklere bak burada. Ama ince yazlık etek sanki. Mesela güya bak. Anne baksana.
Ee, şey için işte.
İster misin? İnce ama.
Ya şimdi alamayız. Sen gene gelirsin bakalım.
İstersen alırım hemen. Nasıl geleceğim? Astarı yok zaten bunun. İçi gözüküyor.
Nasıl olur? Bak bir pantolon.
Ha. Benim pantolon var ya üstünde baksana.
Hı.
otuz iki lira bak, benim pantolon daha güzel aynısı.
Gel yani gel.
Ya ne gerekmez ki on tane aynısını almaya gerekmez ki zaten.
Bak bu kazak var ya onu vereyim. Yok yok.
Tamam, ich hab das Gleiche.
Yürü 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 yürü
Tamam çıkıyoruz işte gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle güzel bir şey yok. Göremedim zaten ki. Güzel bir şey yoktu.
Yok yok orada göremiyor ki.
Hep kazak almışlar. Hep kazak, ceket, hep o şeyler. O zaman bluz yoktu. Göremedim orada.
Ne tarafa gidiyorsun?
Düz gideceğiz. Hep düz.
Evet.
Düz şimdi kesin oradan geçeceğiz. Anladın mı? Kesin oradan geçeceğiz. Bayağı yürüyeceğiz şimdi. Yürü.
Ha, şu kenara mı gidiyor onun
Düz gideceğiz. Düz diyorum. Anlamıyorsun hala. Hastane oraya var ya. Çocuk hastanesinden oraya da gideceğiz. Aha, gel.
Öyle olduktan sonra
Evet ama işte yok. Öyle. Gel. Anne yürü gel. Yürü. Yürü annem yürü. Hı. Gel böyle anne buradan gir hemen.
Ben sen devam
Ay, dikkat et anne, dikkat et anne. Anne önüne bak, dikkat et gel.
Anne altınlara baksana.
Ya sen de aklında Ay yeni açtılar.
Taco, taco yiyorlar burada. Taco nasıl bir şeyse bu. Hı. Bak burada çoraplar var baksana.
Ya şimdi,
Çoraplar var mı burada?
ya şimdi alamak istiyorum.
İster misin çorap sen?
İstiyorum bir şey. Bir tane
Öyle olsun. Bak bu da altıncı açmış burası. Dubai Gold.
Ama burası güzel ki.
Dubai. Dubai altınları. Ne ki bu böyle?
Yani
Ha, bakıyorum ya. Çiğ köfte. Bak açılmış ha burası baksana. Nasıl güzel olmuş burası.
belki var.
Baksana işte burası şimdi bir şey olacak burası işte dükkanlar olacak burada.
Hı.
Ha, oradan git, ortadan git, ortadan arabalar geçiyor hemen.
Güzel oldu.
Tehlikeli orası.
Ya burası güzel.
Mouse öyle yaptılar ki millet burada otursun diye.
Hmm.
Orada millet gezmesin, geçmesin diye.
Hmm.
Otelmiş burası. Otel açılacakmış burası.
Aa, mükemmel yani.
Ha, otelmiş burası. Otel olacak yani.
Ne kendi memleketi getirdi.
Anne baksana. Geldik işte az kaldı. Oh, geldik az kaldı. Evet.
Biz o zaman çok araba
Tabii ki.
Geliyor.
Bakayım şurada şey.